Hidrojen enerjisi en temiz ve içindeki ısıl değeri en yüksek olan enerjilerden bir tanesi. Fakat biraz önce söylediğim gibi onun da çok büyük dezavantajları var. Örneğin yanma özelliği çok o, bariz ve taşımacılığı çok çok zor. E, ve dolayısıyla bunu şimdi şu anda e, kullanıldığı en önemli alanlardan bir tanesi mevcut doğalgaz boru hattı sistemine e, belirli oranlarda, ki bu da maksimum yüzde onu geçemiyor, yüzde ona kadar belirli bir miktarda hidrojen ilave etmek. Bunu ederek doğalgazın verimliliğini artırdığımız gibi onun hem ısıl değerini artırıyoruz hem daha temiz bir hale getirmiş oluyoruz. Bir ikinci sistemde tabii hidrojeni kullanacağımız e, elektrikli araçlarda biliyorsunuz iki türlü sistem e, ilerliyor araştırma faaliyetleri e, e, bu konuda. Bir tanesi e, elektrik motorlarını şarj e, yaparak her sabah bir şarj, elektrik şarjı yaparak ona el depoyu elektrikle yüklemek ve o elektriği motorlarda kullanmak. Bir ikincisi de fuel cell denilen, yani yakıt pili denilen e, batarya tarzında enerjinin depolandığı sistemler. İşte burada da hidrojen enerjisi kullanılacak. Orada asıl yanan hidrojen enerjisi olacak. Dolayısıyla hidrojen enerjisinin gelecekteki bu sürdürülebilir enerji gelişiminde önemli bir yeri olacağı aşikar. Onun bir diğer sorunu da dediğim gibi yanma özelliği en önemli sorunu. Bir diğer önemli sorunu da hidrojenin nasıl elde edileceği. Çünkü hidrojen serbest bir şekilde doğada bulunmuyor. Bir başka kaynaktan elde etmek lazım. Bunun içinde iki tane şu anda uygulanan ticarileştirilmiş teknik var. Bir tanesi suyun hidrolize edilmesi, elektrolize edilmesi. Bir ikincisi de doğalgaz. Çünkü biliyorsunuz doğalgaz metandan oluşuyor. Ve metanın formülü de C H dört, yani bir karbon atomuna dört tane hidrojen atomunun eklenmiş halidir, molekülüdür bu. Ve içinde bol miktarda hidrojen bulunur. Suda H iki O, yani iki tane hidrojen varken metanda dört tane hidrojen atomu var. Dolayısıyla reforming dediğimiz bir yöntemle doğal gazdan hidrojen elde edilmesi, şu anda mevcut sistemlerin aşağı yukarı yüzde yetmiş sekizi bu bahsettiğim doğal gazdan elde edilecek. Ve bakın böylece doğalgazın da, doğalgaz en temiz fosil yakıtlardan bir tanesi. Fakat buna rağmen yine de bir karbondioksit salımı var. İşte onu e, reforming e, prosesiyle e, hidrojene dönüştürürsek bu içindeki az da olsa o karbondioksitten de arınmış ve doğalgazı daha temiz bir hale getirmiş olacağız. Tabii bir şey unutmayalım. Hidrojen dediğim gibi bir şeyden elde edilmeli ve bir şeyden elde edilirken de enerji kullanılmalı. Eğer kullandığın bu enerji de temiz değilse o zaman sonunda çıkacak hidrojenin de temiz olmaması son derece doğal. Onun için bu en son geliştirilen sistemde yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen elektriği kullanarak Doğal gazın içinden hidrojeni elde etmek ve böylece o hidrojeni de tekrar doğal gaz boru hatlarına basarak verimini yükseltmek ve böylece bir nevi de bir depolama sistemi oluşturmak. Yani yenilenebilir enerjinin az tüketildiği zamanlarda, yani fiyatların ucuz olduğu zamanlarda bu enerjiyle hidrojen elde edersek o hidrojen, o elektrik enerjisinin bir nevi depolanması anlamına geliyor. Özetlersem hidrojen önemli e, yenilenebilir kaynaklardan biri olacağı kesin gelecekteki enerji sistemimiz içinde.